Salim Bey'in özel sanat galerisindeyiz. Gümüşhacıköy ilçemiz çayın kenarında bulunmaktadır. Şu anda kendisiyle röportaj ve görüntüler yaptık. İkinci defa ziyaretimizde yeni yaptığı ürünleri, yeni yaptığı eserleri burada görüntüledik. Kendisiyle şu anda beraberiz. Evet, fahri olarak Gümüşhacıköy ilçemizde sanat galerisi olarak açmış olduğu dükkanında yaptığı eserlerini gezdik Salim Bey'in. Daha önce de kendisiyle bir röportaj yaptık, yayınladık. İkinci ziyaretimizde geldik. Yeni yapılan ürünleri falan tespit ettik. Şapkaları falan denedik. Salim Bey, kamera sizde. Söyleyin bakayım, ne söyleyeceksiniz?
Biz Kabuğu'nun Kızılca köyünden gelmek. Babam rahmetli Almanya'dan emekliydi.
He.
Ben kendimin ilkokuldan bu yana resim meraklılığımdan bu
Bu işlere yatkınsın öyle mi?
ya bu işlere
Şimdi burada gelen izleyenler oluyor mu buralara?
ben bu işlere emekli olalı başladım.
Evet.
Gelen giden işte arkadaşlara, dostlara, akrabalara bağlı.
Burayı ziyaret ediyorlar diyorsun.
Yani aynen isteklerine bağlı. Gelmelerine, gitmelerine.
Evet, tekrar seni yayına vereceğiz.
Her isteyenler gelip bakabilir.
Bir şey. He. Herkes davetli diyorsun yani.
Yani canımız sağ olsun, yanımız. Hayırlısı Allah'tan.
Biraz. He.
Herkes sağ olsun. Herkese teşekkür ederim.
Evet. Bu şey var burada, şapka galerisi çok ya. Şapka var. Mailiniz nereden geliyor böyle?
Bunlar hep ben kendi resim aniden resim meraklılığından uyduruyorum, yapıyorum biraz da.
Ha, yani resim merakı olduğu için diyorsun.
Evet.
Bunlara bir şey yapıyoruz diyor, öyle mi?
Ya Ali abi telefon.
Ha, telefonu mu çalıyor? Tamam. Salim Bey, ne diyeceksin?
Ne diyeyim?
Son olarak bağlayalım. Seni daha önce yayınladık.
Saygılar, selamlar herkese.
Ha.
Herkes sağ olsun, var olsun. Türkiye sağ olsun, var olsun. Türkiye'miz.
Bizi izleyenlere selam selam kelam diyorsun yani.
Ya hep Türk halkına selam, sağlık olsun. Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Diyorsun.
Türkiye'mizin hep halkına.
O zaman bir el sallayalım da bağlayalım o zaman ha.
Herkes sağ olsun, teşekkür ederim. Allah'a emanet olalım.